Vereyim işte. Tamam anladım. Bizim bir şey yok.
Like atın. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sizlerle birlikte ee, size bir tane kod vereceğim. Ama bu video çok kısa olacak. Ee, işte ee, Google'a girmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, Google'a girdik. Şimdi araya basıyoruz. Buraya Roblox yazıyoruz. E, Roblox nokta com'a giriyoruz.
Şuna da değil mi?
E, giriyoruz. Şimdi e, sizde tarayıcıda devam edecek en altta. E, buraya e, hesabınızla giriş yapıyorsunuz. Ondan sonra bur ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyor? Pardon. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Dur ya, unuttum. Aa. Dur, <laughs> yanlış bastım ya. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? <laughs> Ya. Nerede? Ee, şey. Arkadaşlar yanlış demişim. Google Chrome'a giriyoruz. Ondan sonra bak, bakın şu üstte web roblox nokta com yazıyor. Ona basıyorsunuz. Ondan sonra burada ana sayfa Roblox yazıyor. Onun yanında bir tane kalem işareti var. Ona basıyorsunuz. Ondan sonra home'u siliyorsunuz ama başka yeri silerseniz olmaz. Buraya promo kodu yazıyorsunuz. Yani promo codes. Des. Ondan sonra tamama basıyorsunuz. Sizi böyle bir yere getiriyor. Buradan Roblox kodlarını kullanın diyor. Burada, şimdi burada kod yazıyor. Buraya basın ve büyük harflerle buraya ve tweet Roblox yazıyorsunuz.
Tamam'a bas. Ay, şifreyi diyorum ya. Tamam'a bastınız. Zaten zaten kullanıldı diyor. Ondan sonra zaten size eşya gelecek. Video bu kadardı. Abone ol, like atmayı unutmayın ve bye bye.